<clears throat> Evet bakan arkadaşlarım, sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim? Evet, telekonferans toplantımıza başlayalım artık, hazır mıyız? La bakmayın öyle. Siz bakanlığı tamamen yanlış anlamışsınız oğlum. Emme basma tulumba gibi kafanızı sallayacaksınız. Bunun için bakan yaptık sizi. Sadece bakmakla olmaz. Hem maskeleriniz nerede la sizin? He? Maskeniz nerede? Ben anlamam oğlum, virüs bu. Telekonferansta da şahsıma bulaşabilir. Olur. Herkes maske taksın hemen hemen. Kamerayla aranızdaki 2 metrelik sosyal mesafenizi de koruyun. Ne olur olmaz. <clears throat> Evet. Neyse şimdi arkadaşlar, ülkedeki korona vaka sayısı şahsım olarak beni gerçekten çok üzüyor. Yani bu rakamlar işte vaka sayısı, ölümler filan hiç istediğimiz seviyede değil. Ya dünya sıralamasında hala ortalardayız arkadaşlar. Bu ne rezalet ya. Bizim acilen birinciliğe yükselmemiz lazım. Biz ki ekonomiden bilim ve teknolojiye, sanata kadar dünyanın gıptayla baktığı her alanda birinciliği kimseye kaptırmayan yedi düvelin kıskandığı ülkeyiz. Ama görüyorum ki virüs konusunda resmen çuvallıyoruz ya. Olmaz. Evet arkadaşlar, neyse şimdi biz bu virüsü en kısa sürede nasıl tüm ülkeye yayabiliriz bunu konuşalım. Asıl konumuza gelelim. Malum bir süredir evde kal kampanyası yapıyoruz ve virüsün yayılma hızını bayağı bir düşürdük. Yani insanların güvenini yeteri kadar kazandık sayılır. Virüsle mücadelede başarılıyız algısı yeteri kadar oluştu. Şimdi artık hamlemizi yapabiliriz. Bugün günlerden ne arkadaşlar? Cuma. Ben hafta sonu için diyorum ki şöyle şah diye bir anda sokağa çıkma yasağı ilan edelim ha? Ne dersiniz? Habersiz böyle aniden şah diye. Virüs bir şaşırır. Virüs bir şaşırır, ne oluyor la der. Bu insanlar neden üst üste zombi gibi panik halinde fırına markete koşuyor böyle? Hani sosyal mesafe, hani tedbir falan der. Hani bu ülke virüsle mücadele ediyordu falan der ha? Tabii kısa süreli şokun ardından ülkenin yarım saat içinde koca bir metrobüse dönüştüğünü gören virüs şak diye tekrar kendine gelir ve görevinin başına döner inşallah. Tabii bu arada arkadaşlar önemli bir mesele var. 3 büyük şehrin belediye başkanına özellikle bu konuda bilgi vermiyoruz. Sakın, sakın. Bakın burası çok önemli. Düşünsenize başkanlar televizyonu bir açıyor şak diye sokağa çıkma yasağını öğreniyorlar. Bakanlar bir şaşırıyor. Ne oluyor la diyor. Neden bizim haberimiz yok bu konuda diyor. Sonra da iş iyice kontrolden çıkar gider inşallah. Peki arkadaşlar şimdi önemli bir husus var. Bu sokağa çıkma yasağını hafta sonuna kaç saat kala ilan edelim, ne dersiniz? 2-3 saat önce mi? Yok, 3 gün önce. Saçmalamayın oğlum ya. 2-3 saat kala ilan edersek virüs herkese bulaşmaz ki. Allah korusun 3-5 kişi arada kaynayabilir. Biz garanti olsun diye yarım saat kala ilan edelim. Tamam mı? Yarım saati itiraz yok arkadaşlar. Yarım saati. Şimdi bir de tabii bu kararı benim için kendini feda edecek bir bakan üzerine alıversin bir zahmet. Tamam mı? Her zamanki gibi. Hadi. Hadi şimdi toplantı bitmiştir. Ha bana bak, bir şey diyeceğim. Sosyal medyada bir de bir bilgi kirliliği falan da şey yapın da iyice panik olsun herkes, tamam mı? Hadi. Hadi bakalım, toplantı bitmiştir. Hadi Allah yar ve yardımcımız olsun. Hadi.
<laughs> Evet. <laughs>